Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes, bugün sizlerle C S görüyoruz arkadaşlar. E, Dust iki map'indeyiz. Hello guys.
Aa,
Let's go B.
Of aman.
Kısa map oynuyoruz arkadaşlar. E, kısa maç oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun geçiririz. Temiz bir video atmak istiyorum. Ne zamandır video çekmiyorum. Özlemişim video çekmeyi. C S'de oynamıyorum aslında ne zamandır. Bakalım, umarım güzel bir oyun oynarız. Ben kuruyorum abi. Kapıya dikkat ederseniz hoş olur. Kafalar atarak başladık. Göstermeyin abi. Good job. Nice job, unexpected. That was unexpected, man.
Yes man.
<laughs> Cause you're so racist. Do you have flash?
Ne?
One was goose. Good job, boys. Kanka nasıl çözdünüz ya?
<laughs> Ama konuşmandan belli ya.
Kanka bayağı iyi Malatyalı bile anladın amına.
Oğlum burnum tıkalı amına koyayım ondan ya. Yoksa belli etmem.
Konuşmandan belli kanka.
Kanka yapacak bir şey yok ya. Genlerimize işlemiş. Selamünaleyküm.
aynen bakalım.
Nerelisin kanka?
<laughs> Herkese.
Muş kanka.
Zorlasan aksan olacak da.
Kanka aslında çok iyi accent'ım var da şu burnum tıkalı yani.
Yine iyisin iyisin kanka. İyisin iyisin. İyisin iyisin.
Nerelisin kanka?
Muşluyum kanka.
Vay aman oğlum bu da.
Bak şimdi Kamil'e. Hadi lan oğlum ya. Kamil ben çıktım amına koyayım.
Enti.
Kocaeli.
Evet tamam İstanbul.
Neresinde lan?
Cross var Derince'de.
Hı hı, evet.
Orada işte. Onun yan tarafında A yüz birde çalışıyorum.
Vallahi.
Ya. Daha short var, short var, short var.
Kanka ben FIFA'dayım.
Yanıyorum.
Ürünler ilk söze geliyor ya, bize bir tane ayırsana amına koyayım.
Kanka ne istersen yaz bana D M'den.
No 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 no. No burada. No burada.
Geber amına. Ölmedi. Hepsi biliyorum biliyorum.
Öyle.
Long'a kuruyorum kanka.
Tamam. Long elli iki vurdum.
Long A W P.
kırk can.
Helal lan sana.
Helal lan.
Helal lan sana.
Alayım mı kanka abi? Ace atmışım lan. Kanka ben oynayamıyorum bunu ya. İsteyen varsa alsın.
Yolla.
Oğlum adam report diyor lan.
Derler. Derler.
Derler kardeşim.
Kipa'dayım kanka ben de.
Neydi kanka?
Kipa'da Kipa.
O ne? Ha Kipa, okey.
Kipa A V M var.
Oğlum Kipa kaldı mı lan acaba hala?
Kaldı amına koyayım. Ulan bir tane daha.
Çocukken çok giderdim Kipa'ya kanka da şimdi öldü herhalde.
Short short short.
Öldü gibi bir şey.
Mid adam.
Bomba short'ta düş.
Yavaştan gidelim, gidelim kanka.
Mid var. Short var. Merdivende.
Vay ben senin. Kanka yirmi yedi vurdum ya. Boş ver aga, sevle ya, siklet.
Yapacak bir şey yok.
YouTube kanalı kurdum. altmış abone falan var. Öyle kasmaya çalışıyorum ya. Ara sıra giriyorum.
At link, takip edelim kral.
Kanal bu ya. Bir takibinizi alırım. Ne yapsak? Çek, çekemiyoruz.
Var, doğru var.
Ölme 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 ölme.
H S doksan bir.
Gösterme, bekle, alacağız.
Harika.
Ses versene, ses versene. Ananı sikeyim.
altmış üç vurdum ona.
Ananı on beş vurdum kanka. Oğlum çok kötü oynadım, inşallah çözemez. İyi bari.
Çözemedim.
Çözemedim.
Helal kanka, midden gidebiliriz. Level olacağım. Yani bir level olacağım geri. Long long long. Long'da düşürelim mi onu? Ah lan oğlum.
Ay ananı sikeyim.
Kardeşim artık altmış üç takipçin var.
Timing'e bak.
Piklemez dedim ya. Piklemez piklemez dedim.
Kanka anlaki oldu.
Duymuştur.
Nerede lan?
Kar
Site var.
Flash'ım var. Kör.
Helal beyler. Bu oyunu inşallah kazanırız güzel bir şekilde ya. Bu arada ekip iyiymiş. Bakalım under var mı?
Long.
Oğlum son saniye şeyle aldım ha. Beyler pikselle öldürdüm adamı. Beni biliyorlar zaten. O yüzden shift basmama. Ya bu olmadı ya. Sevmiyorum abi. Tek nine alıyor böyle. Her türlü öleceğim yani. Bu adama kafa atamam.
Sese göre ne atacağım kanka.
İki mid var.
Beyler belki alırsın lan. Mermi değiştiriyor en son. Efsane olmaz mı beyler ya? Alacak bir adama benzemiyor ya. İki kişi var. Geçmiş olsun. N T kanka, N T. Saat kaçmış lan? Saat. Saat yirmi üç kırk beş. Ben şu telefondaki videoları yüklesem. Klavye açılımını falan. Ya şimdi ben mesela bir klavye bir de ekran aldım. Çok da memnunum ikisinden de. Videolarını da çektim ama editleyip atmaya üşeniyorum. Hani onları bir atarsam güzel olabilir. Hem izlenir de çünkü insanlar seviyor. Kutu açılıma falan. Görebiliyorsunuz arkadaşlar bak şurada. Ama sallayın, o kadar önemli bir şey değil. Bu arada.
Helal olsun be.
Eyvallah kanka. A P de varmış lan. Bak doksan dokuz zırhım var diye gidip altı yüz elli harcamaya gerek yok. Arkadaşıma silah droplarım. Çift A P's. Bro. I am on the...
Kanka eline sağlık, iyi oynadın.
Kanka ne diyor? Ne aldılar?
Siktir et boş ver.
Belki birisi vardır orada. Bunlar holo mu? Ne güzelmiş lan bu sticker'a baksana. Öl ölmemeye çalış. Bravo. Bravo sana. Gelecek sonuç.
Bir sona.
Oğlum adam long yirmi beş vurdum. Helal kanka.
Helal.
Ne yapıyor lan orada? Fark ettim de geç döndüm yani adama. Ne oldu lan öyle anlamadım. Ne diyorsunuz?
Ya da bekleyemem. Bomba düştü. Elinize sağlık beyler.
Helal. Kankam eline sağlık. Allah'a emanet.
Videoyu atacağım. E, izlerseniz sevinirim kanka.
Eyvallah.
Tamamdır kankam. Ben takip ettim seni.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sana da canım eyvallah. O benim iki vuruş koy ya.
Koyacağım koyacağım. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>
Adamlar iyiydi ya. Oo, yılan ısırığı kasası inşallah pahalıdır, bir de kumul gel. Ona ama. E ben şimdi şey miyim? Hizmet madalası alıyorum. Evet arkadaşlar. iki bin yirmi üç. Tak. Güzel abi. Hayırlı uğurlu olsun. Benim emektar. Bunu var ya kendi paramla aldım ha. Yani kutu düşüre düşüre aldım. Bir elli lira verdim en son yatırdım. Allah bereket versin. Tertemiz. Yerde on bir otuz bulsan alırsın şimdi beyler. Yalan, yalan yok aramızda. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.